Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, göz göz, mükemmel bir Ramazan pidesi tarifim var. Oldukça da bereketli bir tarif. Bu tariften iki tane büyük boy pide çıkıyor. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Karıştırma kabımızın içerisine yirmi beş gram yaş mayayı ya da bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı şekeri ve bir su bardağı ılık suyu alıyoruz ve mayayı eriyene kadar karıştırıp aktifleştiriyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı zeytinyağını ve bir su bardağı ılık sütü de alıp hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından ununu ekliyoruz. Ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Fakat unun kalitesine göre az da olsa değişebilir. Buna dikkat edelim. Hamurumuz elimize yapışan çok yumuşak bir hamur olmalı. Hatta yoğururken biraz yağdan da destek alabilirsiniz. Ben önce dört su bardağı unu ekledim. Bu şekilde yoğurdum. Yeterli gelmeyince yarım bardak daha ekledim ve yoğurmaya devam ettim. Ben buraları fazla kesmeden hamurun her halini, yumuşaklığını göstermek istedim. Mutlaka hamurunuz videoda gördüğünüz gibi yumuşak olmalı. Hamurunuz sert olursa pideleriniz de sert olur. İstediğiniz gibi kabarmaz. En önemli püf noktası da hamurumuzun yumuşak olması. Buna mutlaka dikkat edelim. Son olarak hamuru kolay toparlayabilmek için bir yemek kaşığı yağ ekleyelim ve katlayarak toparlayalım. Üzerini sıkıca örtüp yarım saat mayalanması için bekleyelim. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine sosunu hazırlayalım. Bunun için küçük bir kaseye bir yumurta sarısını alalım. İçine bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyelim ve güzel bir şekilde karıştıralım. Hazır olsun. Malzeme listesinde her zaman açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yeterince mayalanan hamurumuzu tezgaha dökelim. Elimizi hafif yağlayarak hamuru bir iki kez yoğurarak maya kokusunun çıkmasını sağlayalım. Ve açarak katlama yöntemiyle videoda gördüğümüz gibi hamuru toparlayalım. Bu uyguladığımız katlama tekniği sayesinde hamurumuzun içi göz göz oluyor, yumuşacık oluyor. En önemli püf noktalarından bir tanesi de bu. Katlama yöntemiyle toparladığımız hamurumuzu daha sonra iki eşit parçaya bölelim.
Böldüğümüz parçaları da toparlayıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim ve üzerini sıkıca örtüp on dakika tepsi mayası için dinlendirelim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca kanalımda farklı birçok tarifim bulunmakta. Ziyaret edip bakabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tepsi mayası da verip on dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı sırasıyla önce elimizle bastırarak yuvarlak şekil veriyoruz. Daha sonra hazırladığımız sosun yarısını hamurumuza döküyoruz. Fırça yardımıyla her yerine sürüyoruz. Burada istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bugün kare şekli vermek istedim. Son olarak üzerlerine çörek otu ve susam serpiştiriyoruz ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza pişmesi için gönderiyoruz. Bu tepsi pişerken biz de diğerini hazırlıyoruz. Aynı şekilde elimizle yuvarlak açıyoruz. Sosun kalanını döküp fırça yardımıyla sürüyoruz. İstediğimiz şekli verip üzerine çörek otu ve susam serpiştirip yüz seksen derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Bence mutlaka bu pideyi bir deneyin. Çok beğeneceksiniz. Yumuşacık harika bir pide oluyor. Özellikle sahurda tostu da çok güzel oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorumlarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Evinizde tertemiz hazırlayabileceğiniz hem de daha ekonomik şahane bir pide paylaştım bugün sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.